Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok güzel, lezzetli bir pasta yapacağız ve çok kolay. Ee, gerçekten çok kolay oluyor arkadaşlar. Fırın yok hiçbir şekilde. Gayet güzel bir pasta ve kadife pasta. Ee, diğer bir adı da velvet pasta. Hemen başlayalım o zaman. Ee, öncelikle kremasını yapıyoruz arkadaşlar. Bunun için dolaptan çıkardığım soğuk sütümü, bir su bardağı soğuk sütümü ve bir paket krem şantimi ekliyorum. Sonra güzel bir kıvam alıncaya kadar e, krem şantimle sütümü karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kremayı çırptım. E, bu şekilde olması gerekiyor. E, ters çevirdiğinizde kesinlikle akmaması gerekiyor. Şimdi e, burada benim e, yarım paket kaymağım var. Yani mascarpone peyniri de deniliyor. Ve yarım pakette labne peynirim var. Şimdi bunlarla beraber tekrar çırpıyorum. iki çorba kaşığı da şeker atmak istiyorum arkadaşlar. Sanki biraz tatsız gibi geldi. Hatta bir buçuk yapalım. Bir pakette vanilya atıyorum. Evet arkadaşlar, kremam bitti. Gördüğünüz gibi bu kadar kısa bir zamanda yaptım. Bunu şimdi dolaba kaldırıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, kremamızı dolaba kaldırdık. Şimdi hamurunu ayarlıyoruz. Hamurumuz da e, bildiğimiz krep hamuru oluyor. Bunun için dört tane yumurta, bir su bardağı şeker, bir paket vanilya, bir çimdik de tuz atıyorum arkadaşlar. Şimdi yumurtalarımı e, rengi açılana kadar karıştıracağım. Ununuz az geldikçe e, ekleyebilirsiniz.
İstediğimiz kıvamı aldı ve şimdi e, ismini veren e, kadife görünüm olması için biraz gıda boyası katacağım ben. Kırmızı bir pastamız olacak. Evet arkadaşlar, şimdi e, krepi pişirmeye geçiyoruz. Bunun için şöyle bir damla yağ damlatacağım. Çok az ve bunu düz yayvan bir tavayla da yapabilirsiniz. Evet, krebin kıvamı çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Tam istediğim kıvamda. Şöyle daldırıp bir kepçe alıyorum arkadaşlar. Ve tavama aktarıyorum. Şöyle sallayınca Evet arkadaşlar, şimdi pasta yapmaya geçebiliriz. Bunun için bir tane kek kalıbımız lazım. Şimdi pişen e, kreplerimden bir tanesini alıyorum, tabanına yayıyorum. Gelişi güzel yayıyoruz. Az bir şey içeride kalacak şekilde. Evet. Her katını bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Krep, krema ve meyve parçacıkları. İnanılmaz lezzetli bir pasta oluyor. Çok hafif ve çok ferahlatıcı. Kenarlarına taşabilir. Hiç önemli değil arkadaşlar. Arzuya göre meyveleri isterseniz çoğaltabilirsiniz. İsterseniz arasına damla çikolatası da e, serpebilirsiniz. Damla çikolata da serpilebilir. Bu pastayı kestiğim andan sonraki halini çok merak ediyorum. Eminim siz de merak ediyorsunuzdur. Ama çok güzel olacağını düşünüyorum.
Kadife pasta diyorlar. Ee, kadife pasta oluyor kendisi. Diğer bir adı da velvet pasta. Bu şekilde kreplerim bitene kadar bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Kremam bitene kadar bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Ve kremamın sonuna geldim. Çok kalın bir pasta olmayacak, çok ince de olmayacak. Evet arkadaşlar, şimdi pastamızın arasına koyacağımız meyvelerimizi doğruyoruz. Bunun için bir tane muz ve beş altı tane e, çilek gerekiyor.
Burada fazlalığını kesmek istiyorum arkadaşlar.
Bundan sonra üzerine pudra şekeri serpeceğim ve süslemeye geçeceğim arkadaşlar.